Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Sizler için bugün harika bir körili kimyonlu tuzlu kurabiye yaptım. Buyurun tarifimize. Arkadaşlar köri kimyonlu tuzlu yapıyoruz. Sizin için malzemelerimizi hazırladık. Un, alfa krema yağı, tuz, şeker, kimyon ve köri. Yanında da beyaz peynirimiz var. Bunların hepsini makinede birleştireceğiz. Buyurun başlayalım. Öncelikle unumuzu atıyorum. Daha sonra alfa krema yağımızı kullanıyoruz burada. Dikkat ederseniz arkadaşlar susuz yağ kullandım burada. Tamamen krema yağı biliyorsunuz ki susuz yağdır. Siz de benim gibi krema yağını tercih edebilirsiniz. O gevrekliği göreceksiniz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Şekeri ilave ettim arkadaşlar. Tuzu ilave ediyorum. Kimyon ve köriyi de ilave ediyorum. Ve beyaz peynirimiz var. Onu da atıyorum. Arkadaşlar hamurumuz oldu. Rengini görüyorsunuz. Kimyon ve körinin vermiş olduğu renk ve buram buram harika bir koku var şu anda. Evet. Şöyle ufak bir yine elimizde yoğurma işlemi yaptık. Hamurumuz hazır arkadaşlar. 5 dakika dinlendiriyoruz. Daha sonra fitilleyip arasına peynir koyuyoruz. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Hemen fitil yapıyoruz. Şu şekilde. Yuvarlaması çok basit. Ele de yapışmıyor. Ceviz büyüklüğünde bunları yuvarlıyoruz. Bu şekilde yuvarladıktan sonra arkadaşlar merdane yardımıyla biraz böyle açıyoruz. Fitil yapıp arasına peynir koyuyoruz. Bu arada günlük tüketmek isterseniz eğer güzel bir tavuk koyabilirsiniz, mantar koyabilirsiniz, patates koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şeydir. Arkadaşlar yuvarladık ceviz büyüklüğünde hemen merdane yardımıyla şöyle ufak bir şekilde fitil yapıyoruz. Bu şekilde fitil yaparken peynirimi de hazırladım. Sıkma torbasına koydum. Bu şekilde koyduktan sonra hemen yuvarlıyoruz ve bırakıyoruz.
Ürünlerimiz hazır. Hemen yumurta sarısı ile şöyle güzelce sürüyoruz yumurta sarısını kızarması için. Ürünümüzün rengi sarı ama kızarması gerekiyor fırında. Bu nedenle de yumurta sarısı ile güzelce yağlayıp çörek otu, susam, haşhaş atabilirsiniz. Üzerine süslemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çatal yardımıyla da güzel şöyle birer çizik atabiliriz. Parmağınızı biraz böyle yumurtaya bulayıp ortasına çörek otu, susam atabilirsiniz. Arkadaşlar ürünüm hazır. 170 derecede yaklaşık 16 ile 18 dakika arasında pişiriyoruz. Buyurun bakalım. Arkadaşlar körili ürünümüz çıktı ve şimdi tabaklıyorum. Harika bir rengi olmuş bence. Buram buram da köri kokuyor. Vitrinlerinize farklı bir yine lezzet sunduk. Arkadaşlar siz de tarifimizi deneyince beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu ve bunun gibi tariflerimizi Alfa Pastacılık TV'den izleyebilirsiniz.